yirmi ikinci bölüme hoş geldiniz. Daily Drucker, gün gün Drucker kitabı okumalarına devam ediyoruz. Yönetim bilimlerinin babası sayılan Peter Drucker'ın yıllar evvel yazmış olduğu Daily Drucker kitabı var. Bugünü yirmi ikinci bölüme gel- geldik ve bugünü anlatacağız. Bugün de konumuz yenilik, yenilik yapmak, her kuruluş yenilik yapmalı diye bir başlıkta ilerleyeceğiz dokuz Temmuz'da. Tam bu noktada duyurumuzu yapalım. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Ee, böyle söyleyince tabii e, biraz abone de artmaya başladı bu arada. Yorumlar da, yorumlar pek yok gerçi ama abone sayısı artıyor. Like'lar artıyor. E, farklı farklı içerikler üretmeye başladım ben de. E, bu süre zarfında sizin de desteğine, desteğinize ihtiyacımız var. E, beğenmeyi, yorum yapmayı e, unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. E, ilgili kişilere lütfen paylaşalım. Arkadaşlarımıza paylaşalım. Evet, değer odaklı içeriklerimiz var çünkü. Eğitim, öğrenim, gezme, travel yapma, işte orada seyahatte gördüklerimizi size aktarma. Bunları sonuçta yaparken aslında bir e, amacımız var. İnsanlara e, faydalı olabilmek, yani bir perspektif sunabilmek. O noktada sizler de yorumlarınızla da bize katkı sağlarsanız çok mutlu olurum. Evet, her kuruluşun tek bir temel yetkinliğe ihtiyacı var. O da yenilik diyor Drucker. Her kuruluşun tek bir yetkinliğe ihtiyacı var. Tek bir e, uzmanlığa, tek bir aslında e, sorumluluğa falan demeden yetkinlik. Burada e, o competence nedir? Competence'ı bakıyor olmak lazım. Temel yetkinlikler, bu e, temel yetkinlik dediğimiz şeye bakacağız. Her kuruluş için farklı. Onlar bir kuruluşun kişiliğinin bir parçasıdır diyor. Ancak her kuruluş sadece işletmeler değil, yani kuruluşu e, ele alarak sadece işletmeler değil, her kuruluş tek bir temel yetkinliğe ihtiyaç duyar, o da yenilik. Her kuruluşun yeniliği kayde-, kaydetmenin ve yenilikçi performansını değerlendirmenin bir yoluna ihtiyacı var. Kuruluşlar bunu yapıyorlar. Örneğin diyor, en iyi ilaç üreticileri için, ilaç üreticileri için başlangıç noktası şirketin kendi performansı değil. Belirli bir dönemde tüm alandaki yeniliklerin dikkatli bir kaydı. Yani ilaç firmasısınız, Ar Ge yapacaksınız. Başlangıç noktasında Ar Ge yapamadığınız için performansı, yani performansa yönelik per, per, personelin, işgörenin moral motivasyonu ve yaşadıklarına karşı mücadelesi gittikçe zorlaşabiliyor. O yüzden aslında günün sonunda bir performansa göre biz bakacağız ve o performans kaydıyla alakalı olacak diyor yetkinlik. Enteresan, açalım. Devam edelim. Bunlardan hangileri gerçekten başarılı oldu?
Yani ilaç firmasına örnek verecek olursak belli dönemdeki tüm alandaki yenilerin, yeniliklerin dikkatli bir kaydı olduğu için o kayda göre bakıyoruz. Bunlardan hangileri gerçekten başarılı oldu sorusunu soruyoruz. Kaçı bizimkiydi? Başarıların kaçı bizimki? Performansımız hedeflerimizle orantılı mı? Etkinlik üret orada devreye giriyor. Yani bir şeyin etkin olması üretken olduğumuz anlamına gelmez. Üretken olmak üretken olmaktır. Etkin olmak etkin olmak. Yani performansın e, amaçlarla uyuşması lazım aslında. Onu söylüyor. Hedeflerle orantılı mı? Pazarın yönüyle mi orantılı? Yani pazarın yönüyle bir ilişkisi var. Araştırma harcamalarımızla birlikte en büyük büyüme ve fırsat alanlarındaki başarılı yeniliklerimiz nelerdir? Kaç tane gerçekten önemli yenilik fırsatını kaçırdık? Neden mi? Çünkü onları görmedik mi? Yoksa gördük ama red mi ettik? Ya da beceriksizce mi yönettik? <laughs> Ve ticari bir ürüne dönüştürmek konusunda ne kadar iyiyiz? Ticari bir ürüne dönüştürme konusunda ne kadar iyiyiz? Kabul edelim ki bu konuda iyi bir değerlendirme ölçümden ziyade bir değerlendirmedir. Cevaplardan ziyade doğru soruları ortaya çıkarır. Müthiş. Özetleyelim. Drucker diyor ki aslında doğru soruları sorarak cevaplar çok önemli değil, çok mühim değil. Doğru sorularla beraber sizin aslında bu yenilik kasını ortaya çıkarmanız lazım ve şu soruları da sormanız gerekiyor. O yenilikleri niye görmedik? Görmedik mi onları? Yenilik fırsatını kaçırdık mı? Neden? Bunların nedeni ne? Yoksa gördük, böyle bir şey var ama reddettik. Belki politika uyum, uyumlu gelmedi. Politika uyumlu gelmedi. Bunları soracağız. Ya da beceriksizce mi yönettik diye de aslında iç hesaplaşmayı bize adresliyor, bize e, söylüyor burada. Evet, her bölümde bir eylem noktası var. dokuz Temmuz'un <laughs> eylem noktası. Kuruluşunuzun yenilik performansını düzenli olarak değerlendirmek için yeniliklerin bir kaydını tutun diyor. Yenilik kaydı. Bu performansla ölçüleceği için performans gün, yani her gün yapılan operasyonlar değildir aslında. Performansın içerisinde tabii ki operasyon var. Operasyonun sonunda da bir yenilik performansının ölçülmesine ihtiyaç duyuyoruz. Bunların kaydını tutun diyor Drucker. Evet, bize ulaşabilirsiniz. Benim kitabım var, podcast kanalımız var ve sağda Q R kodumuz var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olun, beğenin ve yorum yapın. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.